Galatasaray'da transfer gündemi yine alev alev. Sarı Kırmızılılar uzun süredir kaleci arayışını sürdürüyor. Fakat işler her geçen gün daha karmaşık bir hal alıyor. Muslera'nın vedasının ardından kale kime emanet edilecek sorusu taraftarların da aklını kurcalıyor. İşte tüm detaylar. Bu noktada öne çıkan ilk isim Belçika ekibi Antwerp'in genç kalecisi Senne Lammens oldu. Lammens'in ismi uzun süredir Galatasaray ile anılıyordu. Hatta genç eldivenin havalimanında görüntülendiği iddiaları ortalığı karıştırdı. Henüz resmi bir açıklama gelmese de bu görüntü transferin iyice ısındığını gösteriyor. Fakat iş sadece Galatasaray ile sınırlı değil. İngiltere'den gelen haberler Manchester United ve Aston Villa'nın da Lammens için devrede olduğunu ortaya koydu. Avrupa'da transferin bitmesine sayılı saatler kala genç kalecinin İngiltere'ye uçtuğu iddiası heyecanı katladı. Eğer bu transfer gerçekleşirse Galatasaray önemli bir rakibini kaybetmiş olacak. Öte yandan Aslan kaleci planlarını tek bir isim üzerine kurmuyor. Aston Villa'nın Arjantin yıldızı Emiliano Martinez için 18 milyon euroluk bir teklif yapılmış. Ancak İngiliz ekibi bu rakamı yetersiz bularak geri çevirmişti. Sarı Kırmızılılar Martinez için yeni bir teklif hazırlığında ve bu kez daha güçlü bir adım atmayı planlıyor. Gündemdeki bir diğer isim ise Toulouse forması giyen genç kaleci Guillaume Restes. Henüz kariyerinin başında olan Fransız file bekçisi geleceğin en önemli yeteneklerinden biri olarak gösteriliyor. Galatasaray'ın bu hamlesi uzun vadeli bir yatırım niteliği taşıyabilir. Kısacası Galatasaray'da kaleci bilmecesi giderek büyüyor. Ederson defteri kapandı, Lammens havalimanında görüntülendi, İngiliz kulüpleri devreye girdi, Martinez için yeni teklif yolda ve Restes listede. Taraftarların aklında ise tek bir soru var. Aslan'ın kalesini kim koruyacak? Galatasaray'ın transfer gündemi iyice ısındı. Kaleci arayışları sürerken şimdi de Barış Alper Yılmaz krizi nihai boyuta ulaştı. NEOM'un sunduğu hayal gibi teklif sonrası yönetim kafalardaki karanlık bulutları dağıttı ve biri yüksek diyebileceğimiz bir karara imza attı. Suudi Arabistan temsilcisi NEOM, genç yıldız için tam 40 milyon euro bonservis artı sonraki satıştan %10 pay artı Keçiören Gücü'ne %20'lik pay hakkı teklif etti. Bu teklifin cazibesi karşısında Galatasaray yönetimi satış işlemleri başlatılsın talimatını verdi. Bu kritik karar Başkan Dursun Özbek ile Teknik Direktör Okan Buruk arasında gerçekleştirilen zirve sonucu alındı. Tüm bu gelişmeler transfer döneminin Galatasaray cephesindeki en sıcak gelişmelerinden. Hem kulüp kasasına ciddi bir gelir sağlayacak hem de Barış Alper'in isteğine cevap verilecek bu hareket taraftarları ikiye bölerken camiada da derin izler bırakıyor. İşte transfer masasında son durum bu şekilde. Barış Alper için artık resmen satış süreci başladı. Kaleci bilmecesi de devam ediyor. Peki sizce Galatasaray bu kararlarla doğru adımlar atıyor mu? Yorumlara yazın, görüşlerinizi merakla bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, yeni videolarda görüşmek üzere.